Abdülkadir Ömür'ü bugün gösterdiği performanstan sonra yedek bırakırsa hiç şaşırmam.
Beğenmedim bugün.
Beğenmedim. Yani yanında Bardi var. Nasıl söyleyeyim? Top tekniği yüksek oyuncular maçlar oynanırken kendi dilinden anlayan oyuncular isterler Erkut, biliyor musun? Abdülkadir'in Ömür'ün de kendi dilinden anlayan oyuncular Bakasetas ve Bardi mesela. Ya da ikinci yarı Umut Bozok da bunlara dahil edilebilir. Şimdi bu tip oyunculardan çok varken bu kadar kolay pas hataları yaptığı zaman ki zaten kendi mimiklerinde de bunu çok gördük. Bundan çok daha iyisini bekliyorum ben Abdülkadir Ömür'den. Hani ön elemede de bekliyordum Kopenhag maçlarında. Bugün de daha iyisini bekliyorum. Bugün kazanmış olması, kaybetmiş olması benim için fark etmez. Ben Ömür gibi, Abdülkadir Ömür gibi oyuncuların, bana göre yıldız bir oyuncudur. Bu tip oyuncuların performansına bir başka bakarım. Tabeladan bağımsız. Trabzonspor'u tek başına çekip çevirmesini beklerim. Özellikle işin hücum kısmında. Onlar iyi oynamadığı zaman Trabzonspor'un pozisyon sayısı hep azdır. Bugün de az mesela, iyi oynamadığı için.
Hı hı.
Yani Ömür bundan daha iyisini yapmazsa Hamşikli, Bakasetas'lı, Yusuf Yazıcılı, yani Maxi Gomez'le girdiği zaman belki sağ kenara Djaniny'yi atacak veya Trezeguet'i oraya çekip Djaniny'yi sola atacak. O zaman aldığı dakika azalır. Bundan çok daha iyisini yapmak zorunda Ömür. Geçen sene daha iyisini yaptı. Üzerine koymak zorunda. Ama bu görüntüsü, bu akşamki görüntüsü iyi değildi.
Akıl bir gitti geldi mi acaba gitmeyle kalma arasında? Çünkü böyle haberler de okuduk.
Şimdi dedikodu üzerinden yorum yapmamak lazım. Ama bir karışıklık olduğu çok net bir şekilde ortadaydı Galatasaray maçından önce. Eğer bu karışıklığı kafalarında giderdiyse, ki gidermeyen oyuncuya da kaptanlık pazubandı verip maça ilk 11'de başlatmazlar tahmin ediyorum. O problemler giderildiyse Abdülkadir Ömür için daha aydınlık günler olur.